Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılar olacak ve bu bölgede İslamiyet'in yayılmasında da etkili olacaklar. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki Türk devletlerinin uygulamalarından hangileri kültürel kimliklerini koruduklarının göstergesidir? Karahanların resmi dilinin Türkçe olması tabii ki kültürel kimliklerini koruduklarını gösterir arkadaşlar. Çünkü Türk devleti oldukları için resmi dillerini Türkçe olarak kullanıyorlar. Gaznelilerin bilimsel alanda Arapçayı kullanmaları kültürel kimliklerini koruduklarını göstermez arkadaşlar. Çünkü farklı bir dil kullanılmış. Yine Selçukların resmi yazışmalarda Farsçayı kullanmaları da göstermez. Çünkü onlar da Farsçayı, yani farklı bir dili yine kullanıyorlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakılarak Türk İslam devletleri ile ilk Türk devletlerinin aşağıdakilerden hangisinde benzer özellikler taşıdığı söylenebilir? Köktürk yazıtlarından Tanrı bahşettiği için ben kazandığım için Türk milleti kazanmıştır. Tanrı buyurduğu için kendim devletli olduğum için kaan oturdum. Kutadgu Bilig'ten bu beylik gücüne sen kendi isteğinle erişmedin. Onu Tanrı kendi fazlıyla sana ihsan etti. Lütuf ederek sana bu beyliği verdi. Arkadaşlar biz her iki metinden de ne anlıyoruz? Egemenliğin ilahi olduğunu anlıyoruz değil mi? Her iki metinde de Tanrı bahşettiği için ya da Tanrı buyurduğu için tahta geçtim, başarılı oldum tarzında cümleler yer, yer almış. Bu da arkadaşlar neydi? Kut anlayışıydı değil mi? Peki şıklara baktığımızda C şıkkında egemenliğin ilahi kaynaklı olması ifadesi verilmiş. E, bizim için de doğru cevap elbette C şıkkı olacaktır. Buna göre Kutadgu Bilig'in amaçlarından hangilerine yönelik yazıldığı savunulabilir? Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig ilk Türkçe siyasetnamedir. Kitapta yöneticilere devlet idare ve anlayışının temellerini öğreten ilkelere yer verilmiştir. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Ülke ekonomisinin gelişmesini sağlama. Hayır arkadaşlar, burada devletin nasıl idare edileceğinden bahsediliyor. Ekonomik bilgilerden bahsedilmiyor. Dolayısıyla olmaz. Türk yönetim ve adalet anlayışını yansıtma olur mu arkadaşlar? Olur değil mi? Çünkü kitapta yöneticilere devletin nasıl idare edileceği temelinde bir takım ilkelerden bahsedilmiş. Dolayısıyla doğru. İslamiyet'i yayma söz konusu mu arkadaşlar? Hayır, yine bundan da bahsedilmiyor değil mi? Bu yüzden doğru cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı olacaktır.
Gaznelilerin bölgelerinden hangilerinde hakimiyet kurdukları söylenebilir? Arkadaşlar Gaznelileri biz Afganistan ve Hindistan bölgelerinde görebiliyoruz. O bölgelere yaptıkları fetihlerle biliyoruz. Mısır yoktur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre Sultan Mahmud'a durumlarından hangilerine yönelik öğütler verildiği söylenebilir. Babasının Sultan Mahmud'a öğütlerinden bazıları, memleketinin idaresinde gafil olma, ordu ve askerin durumundan, silahlardan ve maaşlardan ve iaşelerden haberdar ol, müstahak olanın hakkını ver, yolları emin tut, zira bu çok önemli bir iştir ve çölde tüccardan çalınan her malın senin hazinenden götürülmüş olduğunu bil, hırsızı öldürüp malı hak sahibine iade edinceye kadar uyuma. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Merkezi otoritenin güçlü tutulması noktasında öğütler verilmiş mi arkadaşlar? Tabii ki, değil mi? Çünkü her şeyden haberdar ol diyor. Ülkende ne yaşanıyorsa bunu bil diyor. Dolayısıyla bu durum ancak merkezi otoritenin güçlü tutulmasıyla olacak bir durumdur. Ülkenin askerlerin isteklerine göre yönetilmesi. Hayır arkadaşlar, sadece e, askerlerden, silahlardan haberdar ol demek istemiş aslında burada. Dolayısıyla bu yanlış olur. Adaletin sağlanması olur mu? Tabii ki. Çünkü e, çalınan herhangi bir malın kim tarafından çalındığını bulmadan, cezasını vermeden uyuma diyor. Dolayısıyla adaleti sağlamaktan bahsedilmiş. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olacaktır. Gazneli Mahmut döneminde Hindistan'a seferler düzenlenmesinde amaçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Arkadaşlar Gazneli Mahmut çok kez sefer, Hindistan'a seferler düzenleyecek. E, burada halifeliği ele geçirme gibi bir amacı yok. Zaten Hindistan'da değil halifelik. Ancak İslamiyet'i yayma düşüncesi tabii ki var. Ve bölgenin yeraltı ve yerüstü kaynakları da e, oldukça değerli. Tabii ki Gazneli Mahmut bunlara da sahip olmak istiyor arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu durum ilk Türk devletlerinde var olan aşağıdaki uygulamalardan hangisinin devam ettirildiğini gösterir? Karahanlı ve Gazneli devletlerinde hükümdarların yetkilerini sınırlandıracak ve onlardan hesap soracak bir kurum yoktu. Buna rağmen Türk hükümdarları Müslümanların her işlerinde birbirleriyle istişare etmesi ilkesine uyarak yüksek rütbeli devlet ricalinden oluşan danışma meclislerini kurmuşlardır. Arkadaşlar İslamiyet'ten önceki Türklerde de ne vardı? Kurultay vardı değil mi? Bir meclis vardı. Burada danışılıyordu, kararlar birlikte alınıyordu, istişare yapılıyordu. Özellikle savaş ve barış noktasında önemli kararların alındığı yer meclis yani kurultaydı. İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra da yine bu gelenek devam ettirilmiş diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız elbette C şıkkı olacaktır.
Karahanların Türk tarihindeki en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki en önemli özelliği Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti olmalarıdır. Biz zaten e, direkt olarak hep e, Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti hangisidir sorusuyla Karahanları hatırlıyoruz. Demek ki en önemli özellikleri de bu. Dolayısıyla cevabımız elbette C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Gaznelilerle ilgili değildir? Kurucusu Alptekin'dir. Doğru arkadaşlar. Hükümdarları ilk defa Sultan unvanını kullanmıştır. E, Sultan Mahmut arkadaşlar. Büyük Selçuklarla mücadele etmişlerdir elbette. Hindistan'da İslamiyet'in yayılışına hizmet etmişlerdir. Yine Gazneli Mahmut'un e, seferleri arkadaşlar etkili olacak. Büyük Selçukların yıkılışıyla kurulmuşlardır. Aksine arkadaşlar Gaznelilerin yıkılış sürecine girmesiyle birlikte Büyük Selçuklu Devleti de daha da güç kazanıp kuruluyor diyebiliriz. Dandanakan Savaşı ile beraber. Dolayısıyla E şıkkı yanlış olacak. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdaki savaşlardan hangisi bir Türk İslam Devleti'nin yıkılışına ortam hazırlarken başka bir Türk İslam Devleti'nin kuruluşunu sağlamıştır? Arkadaşlar e, tabii ki Dandanakan Savaşı. Dandanakan Savaşı ile birlikte Gazneliler yıkılış sürecine girerken e, Büyük Selçuklu Devleti de kurulacaktır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Karahanların İslamiyet'i resmi din olarak kabul etmesi aşağıdakilerden hangisi dönemine aittir? Arkadaşlar Karahanlar Satuk Buğra Han döneminde İslamiyet'i resmi din olarak benimseyeceklerdir. Dolayısıyla cevabımız elbette B şıkkı olacaktır. Gaznelilerin faaliyetlerinden hangilerinin İslam dünyasındaki saygınlıklarını artırdığı savunulabilir? Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarına karşı korumaları tabii ki İslam dünyasındaki saygınlıklarını artıracak bir durumdur. Selçuklarla Dandanakan Savaşı'nı yapmaları ise iki Türk İslam Devleti'nin savaşması söz konusu olduğu için arkadaşlar İslam dünyasındaki saygınlıklarını artıracak bir durum değildir. Hindistan'a İslamiyet'i yaymaları da elbette İslam dünyasındaki saygınlıklarını arttırır. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.